Türkiye'nin dört bir yanındaki Çeşme aşıkları. Herkese Folkart Terra Çeşme'den selamlar. Şu an Folkart Terra Çeşme'nin muhteşem bir müstakil yaşam sunan villasının girişindeyiz. Burası Alaçatı'nın merkezine sadece üç, Ilıca'ya ise beş dakika mesafedeki konumuyla fark yaratan özel bir yaşam alanı. Folkart Terra Çeşme'de müstakil ve ayrıcalıklı bir yaşam arayanlar için yetmiş yedi adet çok özel villa tasarlandı. Bu villaların geniş yaşam alanları Çeşme'yi sadece birkaç hafta değil, dört mevsim olarak yaşamanız için çok özel konforla size sunuluyor. üç artı bir dubleks, dört artı bir dubleks ve geniş dört artı bir dubleks seçenekleriyle Folkart Terra Çeşme'de çok özel bir yaşam sizi bekliyor. Şu anda Folkart Terra Çeşme'nin villa bahçelerinden birindeyiz. Bahçenizdeki bu çok özel havuz yılın her günü doğayla iç içe huzurlu bir yaşam sunuyor. Folkart Terra Çeşme'deki villanızda ailenizle birlikte dış dünyadan izole, sadece size özel bir keyif yaşayabilirsiniz. Dilediğiniz anda da sadece birkaç dakikada Çeşme'nin enerjisine ve kalabalığına karışabilirsiniz. Burada her detay Çeşme'de olmanın ayrıcalığını hissettirmek için tasarlandı. Sizi bu yaşamı daha yakından tanımaya Folkart Terra Çeşme satış ofisimize bekliyoruz. Hayalini kurduğunuz Çeşme artık bir ömürlük gerçek.